Gecenin en sessiz anında kalbinin içinde hafif bir titreşim hissedersin. Sanki görünmeyen bir el yorgunluğunu okşar gibi dokunur sana. Dünya susar, düşünceler yavaşlar ve sen ilk kez gerçekten durduğunu fark edersin. İşte o an Allah'ın merhameti kapını usulca çalar. Belki uzun zamandır anlam veremediğin bir huzur dolaşıyor içinde, acının ortasında beliren bu sakinlik seni şaşırtır. Çünkü sana öğretilen fırtına bitmeden dinginliğin gelmeyeceğiydi. Ama kalbin bilir, bazı cevaplar tam da kırılmanın içinde doğar ve sen bu sessiz iyiliğin nereden geldiğini merak edersin. Bazen geçmişteki hatıralar gözlerinin önüne gelir, kapanmamış yaralar, yarım kalmış dualar, içini acıtan sorular. Yine de bu kez boğulmazsın. Onlar da sanki biri sana yalnız değilsin der gibi nefesini tutar yanında. Bu his tesadüf değildir. Bu his merhametin ilk işaretidir. Allah'ın rahmeti her zaman gürültüyle inmez, çoğu zaman bir sabah ışığı kadar yumuşaktır, fark edilmesi zordur. Kalbine düşen küçük bir umut gibi durur orada. Sen bakmasan bile bekler, sen kaçsan bile terk etmez. Çünkü rahmet seni sen hazır olana kadar izler. Belki bugün sebepsiz yere daha derin nefes aldın, belki gözlerin doldu ama bu kez acıyla değil. İçinde bir şey çözülürken başka bir şey sessizce toparlandı. İşte bu yolun değiştiği andır. Henüz fark etmesen de ilahi bir şefkat seni sarmaya başlamıştır. Bu anlatı sana uzak bir hikaye değil, bu tam şu anda kalbinde olanın fısıltısıdır. Eğer dinlersen yavaşça duyarsın. Allah'ın merhameti çoktan açılmaya başlamıştır. Bazen bu başlangıç o kadar sakindir ki onu kendi duygun sanırsın, oysa kalbin ilahi bir davete cevap vermektedir. Sessizce yumuşar, ağır yükleri bırakır, eski korkularını yere indirir. Her adımın seni nereye götürdüğünü bilmeden yürürsün. Ama bil ki bu yürüyüşte kaybolmak yoktur. Sadece merhametin içine doğru yaklaşmak vardır. Ve bu yaklaşma fark edilmeden olur, tıpkı gecenin sabaha teslim olması gibi. Sessiz, güvenli, kaçınılmaz kalbin bunu zaten biliyor. Sen hatırlamayı bekliyorsun sadece. Şimdi bazen Allah'ın merhameti gözle görülen bir mucize gibi gelmez. Daha çok iç dünyanda yavaşça yer değiştiren bir sessizliktir. Eskiden seni boğan düşünceler artık aynı ağırlıkta değildir. Aynaya baktığında yüzün aynı olsa bile bakışında başka bir derinlik fark edersin. Çünkü ilahi merhamet önce iç aynanı temizler, dışarıdan değil içeriden başlar. İnsan çoğu zaman Allah'ın yakınlığını büyük işaretlerde arar, oysa O sana nefesinden daha yakındır.
Bu yakınlığın sessiz kanıtıdır. Bir kapı gibi düşün. Yıllardır önünden geçersin ama açılacağını hiç düşünmezsin. Sonra bir gün o kapının aslında hiç kilitli olmadığını fark edersin. Merhamet budur. Kapının açılması değil, senin artık itmeye cesaret etmen. Hayatında yaşadığın gecikmeler, ertelenmeler, bekleyişler, bunların hepsi bir ceza gibi görünmüş olabilir. Fakat ilahi düzen insanın aceleciliğine benzemez. Allah seni cezalandırmak için değil, hazırlamak için durdurur. Çünkü her kalp alabileceği merhamet kadar genişlemek zorundadır. O genişleme olmadan verilen nimet insanı taşırmaz, boğar. Sufiler der ki, insan kendini okyanusta kaybolmuş sanır. Ama aslında damla olduğunu unutmuştur. Sen de zaman zaman kendini çok küçük, çok yetersiz hissettin belki. Damlanın okyanusu aramasına gerek yoktur. Zaten içindedir. Allah'ın rahmeti de böyledir. Sen onu aradığını sanırsın ama aslında o seni çoktan sarmıştır. Bazen karanlıkta gözün alışması için bekler. Kalbin de böyledir. Uzun süre karanlıkta kalan kalp ani aydınlığa dayanamaz. İşte bu yüzden merhamet yavaş yavaş açılır. Önce küçük bir anlayış verir, sonra sabır, sonra kabulleniş ve sen farkına varmadan eskiden taşıyamadığın hakikatleri sakinlikle taşır hale gelirsin. Allah'ın sana yakınlığı yaptıklarının mükafatı değildir. Bu yakınlık onun zatının bir yansımasıdır. Sen uzaklaştığını sandığında bile o senden uzaklaşmaz. Güneşin bulutların arkasında kaybolması gibi ışık gider sanırsın ama aslında sadece görüşün kapanmıştır. Merhamet bulutların dağılmasını bekler, güneşi yeniden yaratmaz. Belki de hayatında bazı kapılar kapandı, insanlar gitti, yollar kesildi, hayaller dağıldı. Bunların hepsi seni terk edilmiş gibi hissettirdi. Ama ilahi hikmette kapanan her kapı yanlış olandır. Allah seni bir yola sokmadan önce başka yolların cazibesini elinden alır. Çünkü kalp iki yöne aynı anda yürüyemez. Merhametin bir başka sırrı da şudur. Allah seni kendine muhtaç hissettirmek için yalnız bırakmaz, aksine ona dayanmayı öğrenmen için bazı dayanakları çeker. Bu bir eksiltme değil, arındırmadır. Kalp gereksiz bağlardan kurtuldukça hafifler ve hafifleyen kalp rahmeti daha derin hisseder. Aynaya tekrar bak, artık kendine bakarken daha az öfke, daha az suçlama görüyorsun. Yerini sessiz bir anlayış alıyor. Bu anlayış nefsin değil, rahmetin eseridir. Çünkü insan kendini affetmeden Allah'ın affını hissedemez. Merhamet önce içindeki sertliği yumuşatır. Okyanus bazen sakindir, bazen dalgalı ama derinlikte her zaman sükunet vardır. Hayatındaki dalgalar seni korkutmuş olabilir. Fakat derinliğe inmeyi öğrendiğinde fırtınaların sadece yüzeyde olduğunu fark edersin.
Allah'ın sana öğrettiği de budur. Yüzeyde kalma, derine in, merhamet oradadır. Belki şimdi anlıyorsun, yaşadıkların bir kopuş değil, bir çağrıydı. Kalbinin seni bu noktaya getirmesi boşuna değildi. Allah merhametini sana rastgele açmaz. Senin hazırlandığın her an, rahmetin biraz daha görünür olduğu andır. Ve bu görünürlük sessiz ama gerçektir. İlahi merhamet unfolding ederken seni değiştirmez, seni sana geri verir. Unuttuğun güveni, kaybettiğini sandığın huzuru, yarım kalan teslimiyeti. Kapılar açılır, ışık sızar, aynalar berraklaşır ve sen Allah'ın sana ne kadar yakın olduğunu ilk kez gerçekten hissedersin. Bu his anlatılamaz, sadece yaşanır. Ve yaşandığında kalp şunu bilir, merhamet zaten buradaydı, sen şimdi fark ettin. Bazen iyileşme büyük kararlarla değil, günlük hayatın küçük anlarında fark edilmeden olur. Sabah pencereni açtığında içeri giren serin hava, kalbinin içinde de bir pencere açar. Daha önce seni sıkıştıran düşünceler artık aynı şekilde tutmaz. Çünkü merhamet alışkanlıkların arasına saklanarak çalışır. Sabır çoğu zaman beklemek sanılır, oysa sabır olup biteni incitmeden taşımayı öğrenmektir. Gün içinde yaşadığın küçük gecikmeler, planların bozulması, beklenmedik duraklamalar. Bunlar seni yormak için değil, yavaşlatmak içindir. Kalp hızlandığında duyamaz. İlahi işaretler ancak yavaşlayan bir kalpte yankı bulur. Doğaya bak, ağaçlar acele etmez, yapraklar zamanından önce düşmez, çiçekler zorla açmaz kendini. Her şey kendine ayrılan vakitte olur. Allah'ın dili bazen kelimelerde değil, bu düzenin sessizliğindedir. Sen de bu dili fark etmeye başladığında yalnız olmadığını anlarsın. İyileşme, duyguların yok olması değildir. Acı hala gelir, hüzün hala dokunur ama artık seni parçalamaz. Kalbin bu duygulara ev sahipliği yapmayı öğrenmiştir. Merhamet acıyı alıp götürmez, onunla birlikte yaşamayı öğretir. Gün içinde aniden durup düşündüğün olur, eskiden buna bu kadar üzülürdüm dersin kendi kendine. İşte o an içindeki yumuşamanın farkına varırsın. Sert köşelerin törpülenmiş, keskin tepkilerin sakinleşmiştir. Bu değişim sen fark etmeden olmuş olabilir ama kaynağı bellidir. Allah'ın işaretleri bazen bir kuşun sesi, bazen gökyüzünün rengi olur, bazen de hiç tanımadığın birinin sözünde saklanır. Kalbin bu işaretlere daha açıktır. Artık çünkü gürültü azalmış, iç ses berraklaşmıştır. Merhamet kalbi dinlemeyi öğretir. Tekrar eden duygular vardır. Aynı korku, aynı endişe, aynı kırgınlık. Ama her tekrar biraz daha zayıftır. Çünkü her gelişinde kalbin biraz daha hazırdır.
Bu da bir iyileşmedir. Aynı yerden yaralanmamak değil, yarayı tanıyabilmektir. Sabır zamanla dost olur sana. Eskiden seni boğan bekleyiş şimdi nefes aldırır. Çünkü artık beklemenin boş olmadığını bilirsin. Allah seni bekletirken içini doldurur. Sen fark etmeden dayanma gücün artar. Gün batımını izlerken ışığın yavaşça çekilmesine dikkat et, karanlık bir anda gelmez. Geçiş vardır, kalbin de böyle iyileşir. Ani dönüşler değil, yumuşak geçişler yaşar. Bazen bir hatırayı hatırlarsın ve eskisi kadar acıtmaz, bu seni şaşırtır. Unuttum mu dersin. Hayır, unutmadın. Sadece kalbin o anıyı taşıyacak kadar genişledi. İlahi merhamet kalbini genişletir. Genişleyen kalp her şeyi içine alır ama hiçbir şeyde kaybolmaz. Duygular gelir, düşünceler geçer, sen ortada kalırsın. İşte bu denge iyileşmenin sessiz halidir. Günlük hayatındaki küçük rutinler değişir. Daha yavaş yürürsün, daha derin dinlersin, daha az savunursun kendini. Bunlar fark edilmez ama hissedilir. Kalp artık sürekli tetikte değildir. Merhamet kalbe güven duygusu bırakır. Doğada yağmurun toprağa düşüşünü düşün, toprak direnmez. Yumuşar, kabul eder. Sonra bereket verir. Kalbin de böyle öğrenir kabul etmeyi. Direnmek yerine yumuşadıkça içinden hayat filizlenir. Bazen hala soruların olur, cevaplar gecikir. Ama bu seni eskisi kadar huzursuz etmez. Çünkü cevapsızlığın da bir dil olduğunu öğrenmişsindir. Merhamet her şeyi açıklamaz. Bazı şeyleri sakinleştirir. İçindeki çocuk artık daha az korkar, yalnız kaldığında paniklemez. Çünkü yalnızlık artık terk edilmek değildir, sessiz bir eşliktir. Allah'ın yakınlığı bu sessizlikte hissedilir. Sabah uyandığında günün yükü eskisi kadar ağır gelmez, yine sorumluluklar vardır ama kalbin altında ezilmez. Çünkü taşıma şeklin değişmiştir. Merhamet yükleri hafifletmez, omuzlarını güçlendirir. Geriye dönüp baktığında ne kadar yol aldığını fark edersin, adımlar küçük ama süreklidir. İyileşme budur. Büyük sıçramalar değil, sessiz ilerleyişler. Ve bu ilerleyişte Allah hep yanındadır. Kalbin yumuşadıkça başkalarına da daha nazik bakarsın, yargılar azalır, anlayış artar. Çünkü kendine gösterdiğin merhamet dışarı taşar. İşte başlayan her şey dışta yankı bulur. Artık biliyorsun, iyileşme biten bir süreç değildir. Her gün yeniden açılan bir kapıdır. Allah'ın merhameti bu kapının eşiğinde sabırla durur. Sen her hazır olduğunda biraz daha içeri alırsın.
Ve her alışında kalbin biraz daha sakinleşir, nefesin derinleşir, bakışın yumuşar. Dünya aynı dünyadır. Ama sen artık başka bir yerden bakıyorsundur. Bu bakış merhametin sessiz meyvesidir. Bir an gelir ki artık direnmediğini fark edersin. Sorular hala vardır. Ama içindeki kavga dinmiştir. Kalbin uzun zamandır ilk kez kendi ağırlığını taşımayı bırakır. İşte bu an dönüşümün başladığı yerdir. Çünkü insan ancak bıraktığında değişir. Eskiden kontrol etmeye çalıştığın her şey gözlerinin önünden geçer. İnsanlar, ihtimaller, korkular, planlar. Hepsini sıkıca tutmuşsundur. Ama şimdi ellerin gevşer, Allah'a güvenmenin ne demek olduğunu ilk kez gerçekten anlarsın. Bu, her şeyin yolunda gideceğini bilmek değil, her şey yolunda gitmese bile ayakta kalabileceğini bilmektir. Sadece olanı olduğu haliyle görme cesareti, bu cesaret merhametin en güçlü armağanıdır. O an fark edersin ki seni yoran acılar değilmiş, acıyla savaşma halinmiş seni tüketen. Şimdi savaş biter. Bitörler değilmiş, hindi savaş biter. Kalp kendini savunmayı bırakır. İyileşme hızlanır. Allah'a teslimiyet diz çökmek değildir. Bu ayağa kalkmanın başka bir biçimidir. İçinde sakin ama sarsılmaz bir güç hissedersin. Gürültüsüz, gösterişsiz, derin. Bu güç seni başkalarından üstün kılmaz, seni kendinle barıştırır. Bir kapının önünde durduğunu hayal et. Yıllardır açılmasını beklediğin kapı. Şimdi fark edersin ki kapı hep açıktır. Asıl değişen senin içeri girmeye hazır olmandır. İşte dönüşüm budur. Geçmişin gölgesi hala arkandadır ama artık yönünü belirlemez. Hatırlarsın ama takılı kalmazsın. Kalp hatıraları taşıyabilecek kadar güçlenmiştir. Kırılgan değil, esnektir ve esnek olan kolay kırılmaz. Okyanusa benzer bu hal yüzeyde dalgalar olabilir ama derinlik sakindir. Dalgalar artık seni sürüklemez. Onların gelip geçici olduğunu bilirsin. Allah'a güven bu bilgidir. İçinde bir şükür doğar. Her şey için değil belki ama olanlar için. Bu şükür kelimelere dökülmez, sadece hissedilir. Çünkü kalp artık eksiklere değil, taşıyabildiklerine bakar. Teslimiyetle birlikte bir doğum yaşanır, eski sen ölmez, dönüşür. Aynı bedende ama başka bir bilinçle uyanırsın. Sabahlar daha sessiz, geceler daha yumuşaktır. Bu ruhsal bir yeniden doğuştur. Artık Allah'tan bir şey istemeden önce onunla kalmayı öğrenirsin, duaların şekli değişir. Talep azalır, yakınlık artar. Sessizlik bile dua olur. Çünkü kalp onun zaten bildiğini bilir. Korkular geldiğinde onları kovmazsın artık. Oturup dinlersin, korku küçülür. Çünkü kabul edildiğinde gücünü kaybeder. Merhamet korkuyu yok etmez, onu dönüştürür. Bu dönüşümde yalnız değilsindir. Allah'ın seni hiç bırakmadığını şimdi daha net görürsün. En karanlık anlarında bile bir tutuş olduğunu anlarsın. Sen fark etmeden seni ayakta tutan.
Bu fark ediş kalbi sakinleştirir. Artık neden ben diye sormazsın, yerine bununla ne olabilirim dersin. Hayat seni taşımaya başlar. Bu güvenin sessiz meyvesidir. Kalbin Allah'a yaslanmayı öğrenmiştir. Bu yaslanma zayıflık değildir. En güçlü duruş dayanmaktır. Kendi başına değil, onunla birlikte. İşte bu birlik hissi seni dengede tutar. Dönüşüm anı dramatik değildir. Işıklar yanmaz, sesler yükselmez. Daha çok bir iç çekiş gibidir. Derin, rahatlatıcı, tamamlayıcı ve sen anlarsın, aradığın huzur bir varış değil, bir haldi. Şimdi yürürken daha yavaş ama daha eminsindir. Her adımda kontrol yok, güven vardır. Yolun nereye gittiğini bilmeden yürürsün ama kaybolmazsın. Çünkü Allah'a güvenen kalp yönünü içinde taşır. Ve bu sakin güçle birlikte şunu bilirsin, ne gelirse gelsin, sen artık aynı kişi değilsin. Kalbin değişti, yumuşadı, genişledi, teslim oldu. İşte bu teslimiyet seni özgür kıldı. Yolun sonunda vardığın yer aslında başından beri içindeydi. Şimdi bunu daha sakin bir kalple görüyorsun. Koşmadın, acele etmedin, sadece durdun ve dinledin. Ve dinlediğinde kalbinin ne kadar uzun zamandır eve dönmek istediğini fark ettin. Artık bilirsin ki huzur dışarıdan gelen bir ödül değildir. Sessizce içeride büyüyen bir halidir. Allah'ın merhameti seni bir yere götürmedi. Seni kendine geri getirdi. Bu dönüş kaybolan bir şeyin bulunması gibi değil, unutulan bir gerçeğin hatırlanması gibidir. Geceler artık eskisi kadar ağır değildir. Karanlık hala iner ama korkutmaz. Çünkü bilirsin ki karanlık da ilahi düzenin bir parçasıdır. Işığın değerini hatırlatır. Kalbin bu dengeyle barışmıştır. Sabah uyandığında gün sana daha yumuşak bakar, aynı sorumluluklar, aynı dünya. Ama sen artık başka bir yerden duruyorsundur. Merhametin içinden bu duruş seni sessizce güçlendirir. Yalnızlık geldiğinde paniklemezsin, onu kovmaz, hemen doldurmaya çalışmazsın. Çünkü yalnızlık artık boşluk değildir. Allah'ın yakınlığını daha net hissettiğin bir alan olur. Kalp sessizlikte yalnız olmadığını öğrenmiştir. Geçmişe baktığında her şeyin seni buraya getirdiğini görürsün. Kırılmalar, bekleyişler, gecikmeler, hiçbiri boşa değildi. Hepsi bir hazırlıktı. Bu fark ediş kalbine derin bir şükür bırakır. Artık büyük cevaplar beklemezsin. Küçük işaretler yeterlidir sana. Bir nefes, bir bakış, bir iç huzur. Hepsi yeterince konuşur. Merhamet bağırmaz, fısıldar. Kalbinin merkezinde sakin bir güven vardır. Şimdi Ne olursa olsun tutulduğunu bilmenin güveni seni yumuşak yapar. Çünkü güven kalbi sertleştirmez, açar. İnsanlara bakışın değişir, herkesin bir yük taşıdığını fark edersin. Yargılar azalır, anlayış artar. Senin içinden taşan merhamet başkalarına da dokunur. İçte olan dışta yankı bulur. Artık acele etmezsin, zamanla kavga etmezsin. Çünkü bilirsin ki ilahi zamanlama asla gecikmez, sadece öğretir. Kalp bu öğretinin ritmine uyum sağlamıştır. Bu anlatı burada sona ererken yolculuk bitmez, sadece sessizleşir. Allah'ın merhameti hayatının arka planında akmaya devam eder. Sen fark etsen de etmesen de. Şimdi derin bir nefes al, omuzlarını bırak, kalbini gevşet. Eve geldin. Bu ev bir yer değil, bir hal ve bu halde şunu bil, Allah sana her zaman yakındı. Sen sadece şimdi bunu hissetmeye izin verdin.